Merhaba arkadaşlar. Problemler konusuna devam ediyoruz inşallah. Şimdi mangalda on dakikada, fırında yirmi dört dakikada ne yapıyormuş? Tavuk pişiriliyormuş. Fırında yirmi dört dakikada. Tavuk pişirilebiliyormuş. Fırında altı dakika piştikten sonra, fırında altı dakika piştikten sonra diyor arkadaşlar. Fırında altı dakikada pişirdiğimiz zaman tavuğun kaçta kaçı pişti? Dörtte biri pişti. O zaman ne kadar kaldı? Dörtte üçü kalan oldu. Dörtte birini pişirdik. Kalan kısmı ne yapılıyor arkadaşlar? Mangala, mangala aktarıyor. Tavuk etleri toplam kaç dakikada pişer diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman dörtte üçünü pişireceğiz ya. Normalde on dakikada pişiyordu bu. Dörtte üçünü bulalım arkadaşlar. Sadeleştirelim şunu. Ne olur? on beş bölü iki dakika olur. Güzel yazalım. Evet. O zaman ne yaptık arkadaşlar? altı dakika fırında pişti. on beş bölü iki dakika mangalda pişti. Toplayalım bunları. Bu ne kadar sürede bitmiş olacak arkadaşlar? yirmi yedi bölü iki dakika, yani on üç buçuk dakikada pişmiş olacak. Cevabımız Adana. <clears throat> Fatih'in arkadaşlar çalışma hızı Emirhan'ın çalışma hızının yarısıymış. Yani Emirhan iki V hızıyla çalışıyorsa bu V. Bunlar hız arkadaşlar. Bir de kim varmış arkadaşlar? Gazi varmış. Evet. Gazi'nin çalışma hızının da kaç katıymış arkadaşlar? üç katı. O zaman şöyle yapalım. Geri alayım bunu. üç V ve bunu altı V yapalım. Düzeltelim. Ne oldu? Fatih'in çalışma hızı Emirhan'ın çalışma hızının yarısı, yani altı V üç V, ama Gazi'nin çalışma hızının üç katı oldu. Şimdi arkadaşlar hızla zaman ters orantılı. Tamam. Hızla zaman ters orantılı. Buna altı x diyelim gün olarak. Buna x diyelim. Buna da iki x gün diyelim. Tamam. Evet. Bir işi üçü birlikte kaç günde bitiriyormuş arkadaşlar? altı gün. Evet. Şu ikinci çıkan. Evet. Birlikte de altı günde bitirebiliyorlar. Fatih işi tek başına kaç günde bitirir? Bir zamanda yapılan işleri düşüneceğiz. Fatih bir günde ne kadar ne yapar arkadaşlar? iki x'te birini. Emre bir günde x'te bir, Emirhan x'te birini. Arkadaşlar Gazi de altı x'te birini yapar. Bu üçünün birer günde yaptıkları işlerin toplamı da birlikte bir günde yapılan iş olur.
Bunları altıya genişletelim arkadaşlar. üç, iki. Bura ne yapacak? dokuz. on bölü altı x eşittir bir bölü altı. Buradan x kaç olur arkadaşlar? on. Bize Fatih'i sormuştu değil mi? Yani iki x'i sormuştu. O da kaç olur arkadaşlar? yirmi gün olur. Cevabımız Edirne. Geçelim. Bir usta iki günde iki çift ayakkabı. Usta arkadaşlar iki günde beş çift ayakkabı. Kalfa beş günde üç çift ayakkabı. Şimdi burada arkadaşlar şu günleri eşitlememiz gerekiyor. Şu iki ile beşi eşitlememiz lazım. Bunları genişleteceğiz şöyle. beş ve ne ile genişletelim? iki ile genişletelim. Evet. Genişlettiğimiz zaman arkadaşlar usta on günde kaç çift yapar? yirmi beş çift. Tamam mı? Usta on yirmi beş çift. Kalfa arkadaşlar iki kere beş on günde altı çift ayakkabı yapar. Şunları bir araya getirelim. Ne diyelim? Birlikte on günde. Birlikte on günde toplayın arkadaşlar bunu. otuz bir çift ayakkabı yaparlar. Evet, soru neymiş? İkisi birlikte kırk günde kaç çift ayakkabı yapar? Şimdi arkadaşlar on günde otuz bir çift ayakkabı yapılırsa kırk günde kaç çift yapılır dediğimizde ne yapacağız arkadaşlar? dört katını alacağız. Evet. Maşallah. yüz yirmi dört çift ayakkabı yaparlar. Cevabımız olur. Evet, geçelim. Eşit kapasiteli üç usta bir işi birlikte dört günde yapıyor arkadaşlar. Bakın şimdi oran kuracağız. üç usta dört günde yaparsa arkadaşlar, bir usta kaç günde yapar? üç kere dört kaç gün olur? on iki gün. Ters orantı kuruyoruz değil mi? Yine dört kalfa dokuz gün diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Bir kalfa ne yapar arkadaşlar? dört kere dokuz otuz altı gün yapar. Neyi sormuş bize? Bir usta ve bir kalfa bu işi kaç günde yapar? Şimdi bir ustayı çalıştıralım. Bir günde on ikide birini yapsın. Kalfa otuz altıda birini yapsın. Birlikte de ikisi de birini yapsın arkadaşlar. Bunu da üçte genişletelim. dört bölü otuz altı bir bölü x. X kaç olur arkadaşlar buradan? dokuz. Bu soru güzeldi. Bunu isterseniz deftere alın. Evet.
Geçelim on. üçte ikisini on altı günde yapıyor ya arkadaşlar. üçte ikisini on altı günde yapıyorsa tamamını kaç günde yapar? yirmi dört. dörtte üçünü dokuz günde yapıyorsa arkadaşlar tamamını kaç günde yapar? on iki. Yani A işçisini ne buluruz arkadaşlar? Tamamını yirmi dört. B işçisi tamamını kaç günde yapar arkadaşlar? on iki gün. Evet. Birlikte bu işi kaç günde yaparlar onu sormuş. Birlikte ne diyeceğiz arkadaşlar? X. Buradan bir bölü yirmi dört. Bir günde yapılan işleri toplayalım değil mi? on ikide birini toplar. Yapar bu da x'te biri birlikte. on iki ile genişlettiğimiz zaman arkadaşlar üç bölü yirmi dört bir bölü x, x kaç olur arkadaşlar? sekiz gün. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ne verilmiş? Tabloda bir işin bitirilmesi için gerekli olan eşit kapasiteli usta ve eşit kapasiteli kalfa sayıları ve işin ne kadar sürede bitirildiği verilmiş. iki usta bir kalfa iki nokta dört saat. Bir usta iki kalfa arkadaşlar üç saat. Bir usta bir kalfa x saat. Buna göre x kaçtır diye soru sormuş bize arkadaşlar. Şöyle yapalım bunu. iki usta demiş ya arkadaşlar. Evet, iki usta bir kalfa iki nokta dört saat. Evet. iki usta bir kalfa. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. bir bölü iki O artı bir bölü K. Tamam mı? bir bölü iki nokta dört ne yapar arkadaşlar? iki nokta dört yirmi dört bölü on, on iki bölü beş, beş bölü on iki ters çeviririm. Buradan arkadaşlar bir bölü O. Burada iki tane kalfa var. bir bölü iki K diyelim arkadaşlar. Bu da üç saat ya. Bunu da bir bölü üç yapalım. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar bunları taraf tarafa toplasak daha avantajlı olur mu bakalım az. Taraf tarafa toplamış olsak bunu iki ile genişleteceğiz arkadaşlar. Bunu ne ile genişleteceğiz? iki ile genişleteceğiz. Şimdi buradan iki bölü iki O üç bölü iki O yapar. Artı buradan arkadaşlar ikiye bir de buradan gelecek. üç bölü iki K arkadaşlar. Bunu da dört ile genişletelim. dokuz bölü on iki yapar. Tamam. Yukarıları üçe bölün arkadaşlar. Aşağıları da ikiye bölün. O zaman bura bir, bir, üç. Bura arkadaşlar ikiye bölün. bir, bir, altı olur arkadaşlar. Buradan da bakalım şimdi o zaman. bir bölü U artı bir bölü K eşittir arkadaşlar. bir bölü iki yapar. Hmm. Oradan bir çelişki oluştu. Bir saniye. Sileyim ondan sonra. Evet.
Şimdi arkadaşlar iki usta bir kalfa iki nokta dört saat demiş. Bir usta iki kalfa üç saat demiş. Evet. O zaman burada şöyle bir şey oluşuyor arkadaşlar. Kalfa ile ustanın çalışma farkı oluşuyor. Evet. üçten iki nokta dördü çıkardığımız zaman basit düşünelim. sıfır nokta altı saat. Bu kimin kapasitesi olmuş oluyor arkadaşlar? Usta kalfadan daha hızlı olmuş oluyor. Yani kalfa daha geç bitirmiş oluyor. sıfır nokta altı saat geç bitirmiş oluyor. O zaman şöyle diyelim. Usta eğer işi x saatte yaparsa arkadaşlar, kalfa x artı sıfır nokta altı saatte yapmış olacak. Anladınız değil mi? Evet. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tanesini de kullanalım bunu. Şimdi iki usta bir kalfada bunu kullanalım. iki usta dediğimiz zaman arkadaşlar süre neye inecek? X bölü ikiye inecek. Kalfaya da arkadaşlar x artı sıfır nokta altı diyelim. Şimdi bunları birlikte çalıştıralım. iki usta bir kalfa iki nokta dört saat diye. Birlikte de iki nokta dört saat. Şöyle yaparsak daha iyi olur. Evet. Şimdi ondalıkları da devre dışı bırakalım. Buradan bunu ters çevirelim. iki bölü x. Arkadaşlar <clears throat> bunu da ters çevirelim. X artı sıfır nokta altı arkadaşlar. bir bölü iki nokta ne oldu arkadaşlar? dört oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunları bir bölü on ile genişletelim. Bunları bir bölü on ile genişlettiğimiz zaman arkadaşlar iki bölü on x bir bölü on x artı altı eşittir arkadaşlar. bir bölü kaç olacak? yirmi dört olacak arkadaşlar. Evet. Bu denklemi de çözmemiz gerekiyor değil mi? Ortak çözebiliriz bunları. Bunu on x artı altı ile arkadaşlar. Bunu da neyle çarpalım? on x ile çarpalım. Buradan arkadaşlar çarptığımız zaman yirmi x artı on iki artı on x bölü arkadaşlar. Karşıya atalım bunu. on x çarpı on x artı altı. Bunu da neyle çarpacaktık arkadaşlar? Evet. yirmi dört ile çarpmamız gerekiyor. Evet. Bu işlemi siz arkadaşlar tamamlarsınız. Tamam mı? Buradan x gelecek. Evet. Devam edelim. on iki. Mahmut, Mustafa, Mehmet bir işi tek başlarına sırasıyla x, y, z günde yapabiliyormuş arkadaşlar. Mahmut x gün, Mustafa y gün arkadaşlar. <clears throat> Mehmet kaç günde yapıyormuş arkadaşlar? Z gün. Evet. Üçü birlikte işi on bir günde bitiriyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir sıra var. X büyük, Y büyük, Z. Biz soruyu nasıl düşüneceğiz arkadaşlar? X eşit, Y eşit, Z olsaydı.
üçü kaç günde bitiyor arkadaşlar? on bir günde ya. biri ne kadar sürede bitirirdi o? üç çarpı on bir kaç günde bitirirdi? otuz üç günde. Yani üçünün on bir günde yaptığı işi birisi ne yapardı arkadaşlar? Birisi diyelim şöyle. üç çarpı on bir otuz üç günde bitirirdi. Yani şu otuz üçü şuraya koyalım ortaya. Tam ortaya koyalım. Z'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor arkadaşlar. Z otuz üçten küçük olacak değil mi? Kaç olur en fazla? otuz iki. Cevabımız Edirne. Evet. Hangi sayının yüzde yirmisi sekizdir arkadaşlar? yüzde yirmisi bir şeyin kaçta kaçı? beşte biri on sekiz olan sayıyı sormuş. Basit bir soru. Bunu hemen geçelim. Cevabımız doksan. Evet. Yüzde problemlerine geçtik. yüzde on eksiği diyor arkadaşlar. yüzde on eksiği ne olsun? doksan. X olsun. doksana ne gelsin? yüz yirmi altı. yüzde on fazlasını ne düşünelim arkadaşlar? yüz on. Tamam. yüzde on eksiğini doksan, yüzde on fazlasını yüz on. Bu şekilde bir oran yapalım arkadaşlar. Buradan dokuz x eşittir on bir çarpı ne olur arkadaşlar? yüz yirmi altı. dokuzu yüz yirmi altıya bölelim arkadaşlar. on dört. Cevabımız kaç gelir buradan? yüz elli dört gelir. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi güzel bir soru var. Hatalı ölçüm yapan iki tane elektronik terazide tartılan aynı ayardaki iki altın bileziğin kütleleri gösterilmiş. Birinci terazi bileziğin kütlesini gerçeğinden yüzde dört eksik ölçmüş. yüzde dört eksik olunca arkadaşlar doksan altı olur. Tamam. doksan altı kat olur. İkinci terazi bileziğin kütlesini gerçeğinden yüzde on fazla ölçmüş. yüz on olsun. yüz on A diyelim buna arkadaşlar. Evet. Buna göre bu iki bileziğin kütleleri toplamı gerçekte kaç gramdır diyor arkadaşlar. Şimdi doksan altı K'ya ne karşılık geldi? kırk sekiz karşılık gelirse arkadaşlar yüz K'ya, yani gerçekte ne olur diye düşünürseniz bu bunun yarısıydı ya. Buraya kaç olur arkadaşlar? elli gram. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Şimdi yüz on A'ya ne karşılık gelmiş oldu? kırk dört ya yüz A'ya, yani gerçekte ne olabilir diye düşüneceğiz değil mi? Buradan arkadaşlar e, soru işareti çarpı yüz on eşittir yüz çarpı kırk dört. Şimdi sıfırları götürelim arkadaşlar. Bunu da buna bölelim. dört ne olacak arkadaşlar? kırk gram. Evet. Gerçekte ikisinin ağırlığını sormuş arkadaşlar. elli artı kırk. Bu soru güzeldi. Bunu deftere alırsınız. doksan gram olur. Evet. Devam edelim. A sayısı B sayısının yüzde kırkına eşitmiş arkadaşlar. A sayısı B sayısının ne kadarına eşitmiş? yüzde kırkına. B sayısı da arkadaşlar C sayısının yüzde ellisine eşit.
Evet. A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır demiş. Arkadaşlar şuradaki B'nin yerine C'ye bağlı ifadesini yazalım. C çarpı bir bölü iki yazalım. Tamam mı? Bunu yerine yazalım. Çarpı kırk bölü yüz diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Bunları götürelim. Ne olacak A? C'nin yüzde yirmisi olacak. Evet. Bursa cevabımız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bir öğrenci parasının yüzde yirmisi ile, yani kaçta kaçıyla? beşte biri ile arkadaşlar ne yapmış? Fiyatı yirmi dört lira olan bir kitap almış. O zaman yirmi dört çarpı beş, bu vatandaşın parası ne kadardır? O zaman yüz yirmi lira. Evet. Şimdi tamamı bu paranın. Bundan arkadaşlar yirmi dördü çıkaralım. Kalan ne kadar oldu şimdi? doksan altı. Ne yapacak? Kalan parasının yüzde yirmi beşi ile. Kalan parasının yüzde yirmi beşini yapar arkadaşlar? dörtte biri. Bunu dörde bölelim arkadaşlar. Kaç yapar? yirmi dört. İle iki tane defter alıyor. Bunu ikiye bölelim. on iki lira. Bu defterin fiyatı arkadaşlar. Evet. Fiyatı üç lira olan kalemler, iki tane defter ve fiyatı üç lira olan kalemlerden dört tane alıyor. Ha, o zaman pardon. yirmi dört liraya ne alacakmış arkadaşlar? iki tane defter, ben sadece iki defter alıyor diye okudum da. iki defter alacak, bir de fiyat üç lira olan kalemlerden dört tane alacak. üç kere dört, on iki lira da buraya harcayacak. O zaman buraya kaç lira harcamış olacak arkadaşlar? on iki lira harcamış olacak. on ikiyi ikiye böldüğümüzde de defterlerden birinin fiyatı kaç lira olacak arkadaşlar? altı lira. Evet. Şimdi buğdaydan ağırlığının arkadaşlar yüzde yetmişi kadar un elde ediliyor. Undan da ağırlığının yüzde yüz otuzu kadar hamur elde ediliyor. Şimdi buğday arkadaşlar un ve undan da ağırlığının yüzde yüz otuzu kadar ne elde ediliyor arkadaşlar? Hamur. Evet. Şimdi buğdayı arkadaşlar yüz x alalım. Tamam mı? Un ne olacak? yetmiş x. Bundan yüzde yüz otuzu kadar. yetmişin yüzde yüz otuzunu bulalım. Bunun yüzde yüz otuzunu bulalım arkadaşlar. on üçte yediyi çarparsanız kaç olur arkadaşlar? doksan bir x. Evet. doksan bir x'ten elde ettik arkadaşlar? Hamur elde ettik. Buna göre iki yüz yetmiş üç kilogram hamur elde etmek için kaç kilogram buğday gerekir? Şunu kullanacağız arkadaşlar. yüzde doksan bir diye iki yüz yetmiş üçte x arkadaşlar. İçler dışlar yaptığınız zaman x buradan kaç gelir arkadaşlar? üç yüz gram gelir. Cevabımız Denizli.
Devam edelim. Kerem'in parasının yüzde kırk arkadaşlar. Kerem'in parasının yüzde kırkı Aslı'nın parasının yüzde ellisine eşitmiş arkadaşlar. Şimdi şunları götürelim şöyle arkadaşlar. Buradan ne elde ettik bakın. dört K neye eşit oldu? beş A'ya. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Kerem'in parası beş K, Aslı'nın parası X de diyebiliriz, K'lar karışmasın. Aslı'nın parası dört X. Evet. Buna göre Aslı'nın parasının yüzde kaçı Kerem'in parasına eşittir? Evet. Bu bundan ne kadar fazla arkadaşlar? dörtte bir fazla. Yani yüzde yüz yirmi beş olur. Evet. dörtte bir fazla ya, o zaman dörtte bir fazla ise yüzde yüz yirmi beş olur. Evet. Gerçekten de bakın sağlamasını yapın. Bunu bölün bakayım buraya. dörde bölün. Burada ne kalır? yirmi beş. Bölün bakayım ne olur? beş x olur. Anladınız değil mi? Cevabımız Edirne. Bir soru daha yapalım arkadaşlar. altmış kişilik bir sınıfın yüzde kırkı kızmış. Yani kaç ki kız var arkadaşlar? yirmi dört kız. Kızların yüzde yirmi beşi fizik sınavında başarılı olmuştur. yüzde yirmi beşin oluyor arkadaşlar. dörtte bir. altı başarılı kız var. Evet. Bu sınıftaki erkeklerin yirmi bir tanesi fizik sınavında başarılı olduğuna göre sınıfın fizik sınavındaki başarı oranı yüzde kaçtır demiş arkadaşlar. yirmi bir de orada var. yirmi bir ile altıyı toplayalım ne oldu arkadaşlar? yirmi yedi başarılı kişi var. altmışta yirmi yedi ise yüzde kaçtır başarı oranı? Bunu soruyor bize. Evet. Burası ne yapıyor arkadaşlar? beşte üç yapar. Tamam. Buradan da üç x eşittir beş çarpı yirmi yedi arkadaşlar. X kaç gelir? yüzde kırk beş olur. Evet. Evet arkadaşlar, burada kalabiliriz. Gelecek dersimizde devam ederiz inşallah.